Selam arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün de sizlerle kek kalıbımın içinde minik elmalı tartoletler yapacağız hep birlikte. Ben elmalarımı rendeledim arkadaşlar. Şimdi ocağıma koyacağım. Üzerine de 3 yemek kaşığı şeker ilave edeceğim. 3 yemek kaşığı şekerle birlikte suyunu çekinceye kadar pişireceğiz arkadaşlar. 3 tane elma kullandım. Bunlar köy elması diye özellikle yapmak istedim. Elmalarımız pişerken ben de tartoletlerimi koyacağım. Kabımı yağlamak istiyorum. Şu kek kalıbında yapacağım. Sıvı yağla şöyle güzelce yağlayacağız. Cidarlarının yağlanması da çok önemli arkadaşlar. Hamurumuzun yapışmaması için. Benim kalıbım 12 tane olacak tartolet. Hamurum fazla gelirse minik benim silikon kalıplarım var. Onunla devam edeceğim. Şöyle bir elmamızı kontrol edelim. Suyu bayağı azaldı. Kendi suyunu ve şeker suyunu çekti. Bir saniye sonra kapatacağım. Ve üzerine biraz tarçın ve ceviz kırıkları dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi hamurumuza geçiyoruz. Önce şöyle ben 2 yemek kaşığından fazla tereyağı kullanıyorum. Artı 1 yumurta. 3 yemek kaşığına yakın pudra şekeri arkadaşlar. Şöyle. 3 çorba kaşığı da süt. Şöyle dolu dolu. Şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz. Ve bir paket vanilin döküyorum içine. Ben unumu yine eledim arkadaşlar. 2,5 su bardağı un. Ben 3 su bardağı eledim. Az ya da çok gelirse diye. Sizler kontrollü bir şekilde hamurunuzu yoğurursanız çok daha iyi olur. Şu an biraz yavaş yavaş dökerek duruma göre ilave edeceğim hamuruma. Şöyle biraz karıştırayım ve yoğurmaya başlayacağım. Yalnız tereyağımız oda sıcaklığında olsun arkadaşlar. Şimdi hamurumu yoğurdum. 3 bardak gitmedi. 2,5 bardağa yakın gitti. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur. Şimdi kalıbımıza koyacağız. Tek tek. Şöyle havanın tokmağıyla şu şekilde önce yuvarladım ve şu şekilde bastırdım. Elimle şöyle yuvarlıyorum. Önce bırakıyorum tepsime. Küçük küçük toplar yapıyoruz.
Ain't nobody got time for that.
Tartoletlerimi hazırladım. Şimdi benim 12 tane burada var tartoletim. Biraz da hamurum kaldı. Onu da üzerine kafes yapacağım. Şimdi rendelemiş olduğum elmaları şekerimle pişirdim. İçine biraz ceviz ve tarçın döktüm. Üzerine koyacağız şimdi hep birlikte. Şöyle üzerine koyuyorum. Kafesine geçiyorum arkadaşlar. Ben şöyle bir tane yaptım. Şöyle elimle ufak bir parça alıp yuvarlıyorum. Ve kalıbımın üzerine şöyle şu şekilde koyuyorum. Artı şeklinde koyuyorum arkadaşlar. Minik elmalı tartlarım hazır. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Elmalı tartoletlerim hazır. Servis tabağıma aldım. Çok da güzel oldular. Şöyle şu şekilde. Şimdi üzerlerine ben pudra şekeri serpeceğim. Serpmeden de yenilebilir ama böyle daha güzel oluyor. 170 derecede 30 dakikaya yakın tuttum. Fakat sizler kontrollü bir şekilde yapın arkadaşlar. Her fırının derecesi farklı oluyor çünkü. Daha çabuk pişirebilen fırınlar da var. Hele kurabiye türü şeylerde dikkat etmek gerekiyor. Kanalımın büyümesi ve paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum. Herkese teşekkür ediyor ve sevgilerimi sunuyorum. Tekrar farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.